Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber dinamometrenin basit yapımını göstereceğim. Malzemelerimiz şırınga, şırınga ucu ve lastik. Ben bunu önceden hazırlamıştım. Bu şekilde. Lastiği kesip düğümlemiştim ucunu. Şimdi sizlere göstermek için başlayalım. Şimdi arkadaşlar bunu çıkartıyorum. Şunun ucunu da. Evet. Şimdi lastiğimi geçirelim. Evet. Şimdi buna bağlayalım. Bir tane daha düğüm atalım. Evet. Şimdi hemen bunu sokalım. Ve hemen şu uçlarını alalım. Evet. Şimdi şırıngamızı koyalım. Evet. Şimdi deney yapalım. Şunu alalım. Evet. Gördüğünüz gibi böyle bir dinamometre yaptık. Şimdilik dinamometremizi yaptık. Görüşmek üzere.